Merhaba. OHAL K H K'ları çıkmaya devam ediyor. Bu haftada Bakanlar Kurulu'ndan iki yeni K H K çıktı. on beş Ağustos'ta duyurulan dördüncü ve beşinci K H K'larda memuriyetten ihraçlar, T İ B'in kapatılması, denetimli serbestliğin süresinin uzatılması, Genelkurmay Başkanlığı'na ilişkin düzenlemeler var. Sivil toplumu ve meclisi takip eden Söz Milletin bu haftada olup bitenleri sizler için derledi. Söz Milletin başlıyor.
Mecliste bu hafta salı grup toplantısını H D P ve AK Parti yaptı. C H P lideri Kılıçdaroğlu ise grup toplantısını çarşamba günü düzenledi. Liderlerin konuşmalarından dikkatimizi çekenler şöyle.
H D P Eş Genel Başkanı Figen Yüksekdağ, darbe girişiminin savuşturulduğunu ama darbe mekanizmasının işlemeye devam ettiğini belirtti.
Cuntacıların dahi yapmakta zorlanacağı, yapamayacağı bir dizi icraatı bugün darbe zihniyetini ve pratiğini savunan, sürdüren siyasi iktidar yapıyor. Meclis gündemine gelen torba kanun bunlardan birisidir. Bugün askeri darbe ile aralarında tek fark sembolik olarak bu çatının, yasama çatısının muhafaza ediliyor oluşudur. Kürt sorunun çözümünü, barışı, demokrasiyi kendi siyasal ikballerinin aracına, zeminine, enstrümanına dönüştürenler, buradan siyasi rant devşirenler bugün siyasi rant çıkmayacağını gördüklerinde Kürt sorunu yoktur noktasına geldiler. İleri demokrasi söyleminden ileri darbeciliğe geldiler bunlar.
Yüksekdağ, anayasa çalışmaları için AK Parti, C H P ve M H P'nin oluşturduğu koalisyon hakkında ise şunları söyledi.
Bugün yine antidemokratik bir zeminle Halkların Demokratik Partisi'ni dışta tutarak bir anayasa komisyonu kuruyorlar ve buradan yeni bir şeyler çıkacağını iddia ediyorlar. Korsan biçimlerde Halkların Demokratik Partisi'nden ve milyonlarca yurttaşın iradesinden kaçırarak yaptıkları anayasa meşru bir anayasa değildir, olmayacaktır. Korsan merdiven altı komisyonlarda yaptıkları anayasada fason anayasadır. Fason anayasa değişikliğidir. Ve Türkiye halkları böyle bir fason üretime, böyle bir sahte üretime asla ve asla icabet etmeyecektir. Türkiye'yi çok daha geriye götürecek başka bir sürecin kapısını açarlar.
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, bin dokuz yüz doksan dokuzdaki depremin yıl dönümü olan on yedi Ağustos'taki konuşmasında depreme dikkat çekti.
Deprem değil, tedbirsizlik insanı öldürür. Aradan geçmiş on yedi yıl önlem almamışız. İnsanın hayatına değil, ranta yatırım yapılmış. Ve sonuçta İstanbul bugün bütün Marmara bölgesi ciddi bir deprem riskiyle karşı karşıya. Ama bu önlemleri almayan kimlerdir? Yetkili oldukları halde yetkilerini kullanmayanlar kimlerdir? Onun takdiri büyük millete ait, size aittir arkadaşlar, vatandaşlarımıza aittir.
Kılıçdaroğlu, darbe girişiminin ardından oluşturulan Meclis Araştırma Komisyonu'na AK Parti'nin üye vermemesini şöyle eleştirdi.
M H P, H D P ve C H P araştırma komisyonuna üyelerini verdiler. Üye vermeyen sadece Adalet ve Kalkınma Partisi. Neden arkadaş siz bu araştırma komisyonuna milletvekili görevlendirmiyorsunuz? Hangi gerekçeyle görevlendirmiyorsunuz? Araştıracaksak buyurun araştıralım. Bu darbe girişiminin siyasal ayağının ortaya çıkarılması lazım.
AK Parti Genel Başkanı ve Başbakan Binali Yıldırım, Diyarbakır'ın Çınar ilçesindeki Bölge Trafik Müdürlüğü'ne yapılan bombalı saldırıya ilişkin değerlendirmeler yaparak üst akla vurgu yaptı.
P K K'nın Kürt sorunu diye bir sorunu yok. Olsa olsa Kürt vatandaşlarımızın P K K gibi bir sorunu var. Bizim görevimiz de değerli kardeşlerim bu sorunu ortadan kaldırmak. Bölgenin sorununu bölgenin insanıyla halletmek. Bunların üst aklı dışarıda. Parayı veriyorlar, öldürüyorlar, dur diyorlar, duruyorlar. Aynen FETÖ terör örgütü gibi. Bunların ikisi yukarıda bir çatıda birleşiyor. Biri sağ elinden oynatıyor, biri sol eliyle oynatıyor. Ama akıl aynı üst akıl.
Yıldırım, idam isteriz sloganlarına ise şöyle cevap verdi.
Adaletle hesap soracağız. Türk adaleti hesap soracak. İdam bir sefer ölümdür ama ölümden daha büyük ölümler var onlar için. O da tarafsız ve adil yargılamadır.
Bu hafta Salı günü toplanan Meclis Genel Kurulu'nda Cuma, Cumartesi ve Pazar günleri de çalışmalara devam edilmesi kabul edildi. on altı Ağustos'ta görüşmelerine başlanan proje bazlı teşvik uygulaması, şehit yakınlarına Ö T V'siz araç, Hakkari ve Şırnak illerinin kaldırılarak Yüksekova ve Cizre'nin il olmasını ve terörle ilişkili belediyelerle ilgili düzenlemeler içeren torba kanun tasarısının görüşmeleri devam ederken, Hakkari ve Şırnak'ın il statüsünden çıkarılması, belediyelere kayyum atanması ve yüz on kurum ve kuruluşa ilişkin özelleştirme düzenlemeleri geri çekildi. Bunun ardından torba kanun tasarısı kabul edildi. Mecliste diğer olanlarsa şöyle.
Anayasa değişikliği çalışmaları başladı. Çalışma kapsamında AK Parti'den Abdülhamit Gül, C H P'den Bülent Tezcan ve M H P'den Mehmet Parsak on iki Ağustos'ta mecliste bir araya gelerek çalışma usul ve yöntemi konusunda uzlaşma sağladı.
AK Parti, C H P ve M H P'den oluşan üçlü komisyon ikinci kez on altı Ağustos'ta bir araya gelerek paketin içeriğine dair görüşmelere geçti ve komisyonda yargı ile ilgili yirmi üç maddenin büyük bir bölümü gözden geçirildi. Yargıtay, Danıştay ve H S Y K maddelerinin görüşmeleri ise on yedi Ağustos'ta ele alındı. C H P'den Bülent Tezcan, yargı ile ilgili çalışmanın birinci evresinin bittiğini ve bundan sonra partilerin kendi içinde bunları değerlendireceğini söyledi.
Avrupa Birliği üyesi ülkelerin büyükelçileri Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ziyaret ederek Meclis Başkanı İsmail Kahraman'la bir araya geldi. Kahraman, OHAL ve Gülen terör örgütü hakkında bilgi verdi.
Meclisin bir başka ziyaretçisi de Avrupa Güvenlik İşbirliği Teşkilatı Parlamenter Asamblesi heyeti oldu. Meclis Başkanı Kahraman'la bir araya gelen AGİTPA Başkanı Christine Mutonen, hem hükümet hem parlamento hem de Türk halkı ile dayanışma duygusunu paylaşmak için mecliste bulunduklarını ifade etti.
Plan ve Bütçe Komisyonu on beş on altı Ağustos'ta Türkiye Varlık Fonu kurulması ile Katma Değer Vergisi Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifini görüşmek üzere toplandı. Komisyon kanun teklifini kabul etti.
Araç muayene istasyonlarında para üstünü alamamaktan kaynaklanan sorunların incelenmesiyle ilgili Dilekçe Alt Komisyonu on yedi Ağustos'ta toplandı. Alt Komisyon, sorunların çözümüyle ilgili kurum temsilcilerini dinledi. Türkiye ile İsrail arasında tazminata ilişkin usul anlaşmasının onaylanmasına dair kanun tasarısı on yedi Ağustos'ta Dışişleri Komisyonu'nda kabul edildi.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı meclisi ziyaret etti. Kıbrıs sorununa dikkat çeken Akıncı, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun Eylül'de toplanacağını, yirmi üç Ağustos on dört Eylül arasındaki müzakere sürecinde yedi kritik toplantı yapılacağını hatırlattı. Türkiye ile yakın istişare sürecinin en üst seviyeye çıkarılması gerektiğini söyledi.
Avrupa Birliği Uyum Komisyonu on yedi Ağustos'taki toplantısında A B yetkililerini dinledi. Yetkililer A B vize serbestisi, geri kabul anlaşması ve mülteci krizi çerçevesinde Türkiye'nin A B'ye uyum sürecine ilişkin bilgi verdi.
Ankara'daki ekibimiz darbe girişiminin ardından yapılan toplantılara ve yedi Ağustos'taki mitinge çağrılmayan H D P'nin duruma nasıl baktığını öğrenmek için H D P Parti Sözcüsü ve Kars Milletvekili Ayhan Bilgen'le bir araya geldi.
Biz darbeyi sadece on beş Temmuz akşamından ibaret görmüyoruz. on beş Temmuz'a giden süreçte askerlerin yargılanması ile ilgili e, özel koruma mekanizmaları, e, yine milletvekilleriyle ilgili e, Adeta tasfiyeye dönüşme riski olan düzenlemeler, olağanüstü düzenlemeler, yüksek yargıya yönelik girişimler, şehirlerde sokağa çıkma yasakları ve sivilleri de hedef alan uygulamalar aslında Türkiye'nin bir darbe pratiğine hazırlanma sürecidir. O dönemde uyarılarımızı yaptık. Bunun Türkiye'yi darbeye adım adım götürdüğünü ifade ettik. O gün gece de sanırım saat bir civarında yani yazışmalarımızı tamamlayarak metnimizi, basın açıklamamızı M Y K adına, genel merkez adına yaptık ve hemen yarın sabah toplanacak genel kurula katılacağımızı ifade ettik. İlk genel kurul toplantısında da çağrılarımızı yaptık. Sonraki dönemde yaklaşık altı şehirde büyük mitingler organize ettik. Darbe dönemi sonrasındaki olağanüstülükten bir an önce çıkmak ve kaliteli, nitelikli demokrasinin darbelerin panzehiri olacağı anlayışıyla yaklaşıyoruz. Dolayısıyla da olağanüstü hal uygulamalarına sessiz kalmamız, tepkisiz kalmamız düşünülemez. Anayasa çalışmalarında yok sayılmamız elbette bizim asla olağan görebileceğimiz bir durum değil. Anayasa süreçlerinde olma konusunda elimizden gelen çabayı sarf edeceğiz. Liderler arasında diyalog mekanizmasını ilk biz önerdik ama bunun Cumhurbaşkanı merkezli değil, meclis merkezli olması gerektiği kanaatindeyiz. Sivil toplumu da dikkate alacak, gözetecek ve Türkiye'yi bir an önce bu krizden çıkaracak bir yapılanmadan yanayız. Biz bu eksende çağrılarımızı yapmaya devam edeceğiz.
Türkiye Küçük Millet Meclisleri toplantılarının ayırt edici ve geleneksel bir özelliği de her toplantı sonrasında bir ortak payda raporu yayınlamak. on beş Temmuz darbe girişimini konuştuğumuz bu toplantıların ortak payda raporu da bakın neler diyor.
bir. Darbenin her türlüsüne karşıyız. Darbe girişimi sonrası siyasette oluşan bu ortak duruş devam ettirilmeli.
iki. Hem sivil hem de siyasi normalleşme sağlanmalı, OHAL cadı avına dönüşmemeli, darbecilerin yargılanmasında hukukun üstünlüğü esas alınmalı.
üç. Toplumun her kesiminin içinde olduğu bir yeni anayasa inşa edilmeli. Devletin içinde liyakat esas alınmalı.
Ortak paydaya da yansıdığı üzere geleceğe dönük krizden çıkış olarak görülen değerlendirme ise oldukça net. Yeni anayasa, hukuk üstünlüğü, liyakat ve demokrasi.
Türkiye Küçük Millet Meclisleri olarak sivil toplum örgütlerinin ziyaretlerimiz devam ediyor. Bu hafta Yasader'den Habip Kocaman'la bir araya geldik.
Yasama Derneği iki bin üç yılında e, mecliste görev yapan e, bir grup yasama uzmanı ve yasama e, bürokratı tarafından kuruldu. Yasama Derneği'nin e, kuruluş amacı e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni, e, parlamentoyu e, sivil toplum alanında e, daha tanınır kılmak, e, meclisteki kanun yapımı ve e, denetim yollarına ilişkin süreçleri, faaliyetleri e, sivil topluma anlatmak, bu süreçlere katılıma ilişkin yol ve yöntemler hakkında e, sivil toplumu e, aydınlatmaktı. Hedeflerimiz doğrultusunda e, çeşitli projeler yürüttük. E, yerel S T K okulu e, mesela bunlardan birisiydi. E, belli illerimizde programlar yaparak o ildeki yerel S T K'lara e, parlamentonun kendilerini neden e, ilgilendirdiği, parlamentoya e, katkı ve katılım sağlamanın e, sivil toplum kuruluşları için e, neden önemli olduğu konusunda bir farkındalık e, yaratma e, programları uyguladık. E, yine üniversitelerde parlamento hukukunun güçlendirilmesi konusunda bir proje yürütmüştük. Bu proje sayesinde de seçmeli ders olarak e, hukuk fakültelerinde e, parlamento hukukunun e, müfredata dahil edilmesi konusunda e, katkılarımız oldu. En son yürüttüğümüz e, Matra projesi kapsamında da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bireysel başvuru yolları konusunda bir proje yürüttük. E, Yasama Derneği olarak hakemli, akademik e, süreli yayınımız var, Yasama Dergisi. Parlamento hukuku ile ilgili makaleler, siyaset bilimi ile ilgili makalelerimiz yayımlanıyor. E, sivil toplum için yasama sürecine katılım el kitabımız da gerçekten e, dernek ve vakıflarımızın, sivil toplum e, kuruluşlarımızın parlamento, parlamentodaki işleyişleri, süreçleri e, kolayca anlamaları, kavramaları ve e, kendilerini ilgilendiren e, kanunlara nasıl etkide bulunabilecekleri veyahut da e, yaşadıkları kamu yönetimiyle e, yaşadıkları sorunlarla ilgili parlamenter denetim süreçlerinin işlemesine nasıl e, katkıda bulunabilecekleri ilgili e, bir e, rehber niteliğinde bir yayın olarak e, bunları e, literatüre kazandırdığımızı düşünüyorum. Sivil toplum kuruluşlarımızdan e, şöyle bir beklentimiz var. E, meclis gerçekten e, bütün vatandaşlarımızı, sivil toplum kuruluşlarımızı e, ilgilendiren, etkileyen her alanda e, kanunlar çıkartıyor ve her konuda e, parlamenter denetim faaliyetleri yürütüyor. Dolayısıyla bu e, konuda bir S T K'ların bir gözünün her zaman için mecliste, bir kulağının her zaman için mecliste olmasının faydalı olacağına inanıyoruz. E, projelerinde e, bizler, bizlerin de katkı verebileceğimizi belirtmek istiyoruz.
Biz programı hazırlarken üst üste kötü haberler aldık. Önce Diyarbakır'ın Çınar ilçesinde, daha sonra da Van ve Elazığ'da bombalı saldırılar oldu. Hepimize sabır diliyoruz. Haftaya görüşmek üzere.